Tolga ne yapıyorsun burada oğlum?
Abi sandviç yapıp müşteriye götüreceğim.
Tamam, o sandviçi yap, müşteriye götür bırak.
Tamam abi.
Siliyor musun?
Siliyorum. Allah'ım kaldım ondan deliye ya Rabbim ya Resulallah ya.
Bir doğum günü kutlayacağız da pasta lazım bize abi.
Şunlardan vereyim abi.
Yok yok abi, bu yaşlı biraz ya.
Yaşlı.
Yaşlı, iyi bir pasta abi. Ha, aşağılardan olabilir.
Burada çilekli var, çikolata, hangisini vereyim?
Çilekliyi sar bana, çilekliyi sar bana.
Tabii tabii abi. Tabii hemen saralım.
Allah razı olsun. Bir de şey diyeceğim abi be.
Buyur abi.
Yaşın üstüne böyle ilk defa da yüz yirmi beşe girecek abi.
Tabii tabii var bize. Kaç yaşında? yüz yirmi beş.
yüz yirmi beşe girecek.
Abi son nefesini verir.
Nasıl yani?
Ya o mumu üfleyecek ya.
He.
Baktın babaannen yok.
Konmayalım.
Konmayalım. Konmayalım.
Mum konmayalım.
Ee, normal pasta köşlerini hemen kaçırın pastayı oradan.
Ha Tolga burada mısın?
Şşş. Ne yapayım ben şimdi?
Ne oldu? Siliyorsun.
Bir daha bana yapacağım işi söylersen bırak on beş günlük deneme sürecini on beş yıllık maaşım olsun önce de seni vururum. Anasını sikeyim seni vururum.
Ya burada mısın lan?
Yok yukarıdayım, ay kasanın oradayım.
Mop at buraya.
Allah'ım oğlum öldürürüm seni dayaktan, sen kimsin ya? O sen kimsin ya?
Müdürüm.
Niye Suriyeli muamelesi yaparsın? Bak oğlum siktir de öldürürüm seni ha burada. Bırak da çalışayım da.
Dokunma, altı aydan başla.
Oğlum altı ayını sikeyim. Çıkar beni işte. Beni çıkar işte. Sen de benden ne istiyorsun benden ya?
Lazımsın sen bak.
Hı. Kullanırsın beni şey kasa.